Herkes banka arabasına baksın.
Kız buraya gel. Ata maske.
Maskeni tak lan.
Diğeri şeye kaçtı.
Diğeri.
Tırın arkasına.
Düştü mü?
Poyraz tırı koymak için ne insen.
Tamam biz yerimize yerleşelim. Bundan sonra isim yok.
Vurdunuz mu onu? Vurdunuz mu onu?
Düşmedi hala.
Hayır, Burada aşağıda sıkamıyorum ben.
Diğer tarafa geçti.
Ata sende o ata.
Ee, Çatının orada. Vurun artık.
Tamam vuracağım ben.
Tamam altında inip vuracağım vuramıyorsanız.
Ben vuruyorum.
İnme buradan.
Nerede?
İnme inme sakın.
Tam sağında bak.
Gel buraya orospu çocuğu ya.
Pusmuş pusmuş tam altımızda.
Tamam öldü öldü.
Kucaklayıp aşağı indirecek birisi var mı? Çok kötü olur.
Ata. Biri yeşilin sağında, biri kırmızı şeyde.
Şu an yapamayız yapamayız yapamayız. Vuruluyor musun? Vuruluyor musun?
Ee, çok açıktayım. Aracın
Tamam vuruluyor musun? Vuruldun mu hiç?
İndiremem.
Hayır hayır hayır.
Vuruluyorum. Vuruluyorum.
İnme sakın.
Koş.
Hey, atladım ben atladım. Abi bunu da
Al beni üstü.
İndi mi?
Hallediyorum.
Hallet.
Ben buraya nasıl bilmiyorum.
Ateş edin, ateş edin.
Sağ ol. Ee, ara bitmek üzere.
Tamam bekleyin biraz. Geri yukarıya çıkıyor.
Sağda üç var. Sağda üç var. Şey tarafı.
Bitti, bitti yüz seksen.
Bitti mi? Tamam.
Tamam.
Ee,
Bekle.
Karşı e, çatının sağa sola geçsin koşarak.
Yelek giyiyorum.
Rafineride iki var.
Aşağıdayım.
Tamam gelin abi, atladınız mı? Tamam push'tayım. Gelin gelin kasaba tarafına gelin hep beraber.
Yelek giyiyorum, ağaç giyiyorum.
Sayımız fazla gelin tamam.
Yelek giyiyorum, çok önemli.
Koş. üç üç.
Gelin abi.
Çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun.
Biri düştü.
Yeleğim yok.
Koşuyorum.
Basın sigarayı, koşun.
Koş.
Sigarayı basıp koşun koşun koşun. Biri düştü. Koşun. Erkeğe sıkın. Erkeğin çok az.
Geliyorum arkanızdayım.
Amına koyayım midem bulandı. Bu nasıl görüntü ya?
Koş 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 koş.
Düştü. O da düştü. Bur buradaki üçlü düştü. Gelin abi.
Sonra
Ee, sağ taraf iki oldu bu arada, bilginiz olsun. Sağ taraf iki oldu.
Drone'u indirdim arkadaşlar bu arada.
Lan hepsi burada. Dön dön dön.
Ali aşağıya.
Dön dön.
Ee, desteğe koş. Desteğe koş. Sakin ol. Sakin ol. Ne taraf?
Taraf belirtin arkadaşlar. Hangi taraf?
Sahilde gördüm iki kişi.
Tam bize döndüler. Çok kalabalıklar.
Tarafları söylüyorum. Şehir, deniz, Paleto.
Bize koşuyorlar. Dön dön.
Sen de.
Aşağı inelim gel.
Şükrü araçla şu telleri, şu telleri kırar mısın? Hızlı bir şekilde.
Ee, şeyleri mi diyorsunuz, demirleri mi? Tamam.
Koşan kim?
Evet, evet, evet,
Bizden mi arkadaşlar? Anlayamadım ben.
Evet evet.
Bize rushladılar.
Kuzeylere rushladılar.
Arkadaşlar desteğe gidin hemen o tarafa. O kanada desteğe gidin. Hepsi toplu çıkıyor.
Borunun altındaki kim? Borunun altındaki.
Borunun altında bizden kimse yok.
Yardım.
Şaka yapıyorsun.
Siyah aracın başında kimse yok herhalde.
Önümde hepsi, Önümde, borunun altında hepsi.
Şefin yanına gelin. Şefin bak herkes bir toplansın. Şefin
Ya hay. Ya. Bir kez de bir çatışayım ya. Bir kez ya.
Ee, hep beraber şey yapmayın, bekleyin.
Tamam bir bakın.
Ben de çalıya geçip bakıyorum.
İki kişi baksın. Ben de bakıyorum.
Sağ üstümüz high ground'umuza dikkat edin.
Orada aranın geldi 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 önünüzde.
Teşko düştü. Koşun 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 koş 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 koş.
Yeleğim yok, yeleğe geçeceğim.
Koşuyorum. Hiçbir şey almaya çalışmayın.
Buradan geliyor, buradan geliyor. Buradan
Bir tane kel düştü. Ee, yelek giyiyorum. O tarafa dikkat edin.
Faysal bastırın oradan, bastır oradan.
Bastıramıyorum tekim.
Geliyorum geliyorum. E, yelekteyim.
Ali gel. Ay, ben de yelek değiştirmem lazım.
Yelek değiştiriyorum.
Koşuyorum ben, koşuyorum Ali. Çok kötü bizimkiler.
Geliyorum ben de.
Destek lazım.
Geliyoruz. Ben de Ali. Düştü, bir düştü gel.
Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Hiçbir şey almaya çalışmayın.
Bir tane kel düştü. Ee, yelek giyiyorum. O tarafa dikkat edin.
Kel düştü.
Tamam biri daha var.
Yelek yiyorum, arkayı tutsanıza.
Pushladığımız yere dikkat edin. Az önce pushladığımız yere dikkat edin.
Çok acil destek lazım, destek lazım.
Tamam, az önce pushladığımız yere dikkat edin.
Boru boru boru.
Geldi geldi.
Burada. Ah.
E, arkaya dikkat edin. Az önce pushladığımız yer, pushladığımız yere dikkat edin. Az önce pushladığımız yere dikkat edin. Tamam, az önce pushladığımız yere dikkat edin.
Boru boru boru.
Geldi geldi geldi.
Abi boruyu sal, boruyu sal. Az önce pushladığımız yere dön.
Geldim.
P- boru tek kaldı.
Kötüyüm kötüyüm kötüyüm. Ee, Karşıya bak, karşıya bak.
Geldim sana.
Kullanamıyorum. Çok sıkıntıdayım.
Çalın içinde bir yerde.
Ee,
Ağacın arkasında gel gel gel. İkiler.
Buraya bakıyorum. Buradan çıkmamız lazım.
Ee, yelek yiyorum, yelek yiyorum.
Bir yere koşmamız lazım.
Abi bir bir sakin olsanız.
Tamam tamam. Ee, A T'yi dinleyin.
Adam üstünüzde.
Giymem lazım.
Yakın ağacınızda da var.
Ee, elektrik direğinin altında adam.
Tarafı dikkat, arkanız dikkat bak.
Ben bir tık arkalıyorum.
Boru.
Boruya bir anda boruya dön, bir anda boruya dön. Boruya koşun, koşun, bir anda koşun.
Ben arkaya bakıyorum. Oradasınız.
Boru bir can.
Ben bir tık ayrı kaldım.
Boru düştü, boru düştü.
Çok iyisiniz. Ben sizi arkadan koruyorum.
Teşkoyu.
Bas oradan, bas bas bas.
Bekle, yelek değişeceğim.
Yelekteyim, yelekteyim.
İşlemiyorum Ali.
Desteğe geleceğim arkadaşlar. Basın. Bas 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 bas. Desteğe geleceğim. on saniye.
Aşağıda birisi, aşağıda Faysal.
Hepsi aşağıda, hepsi aşağıda.
Ben kötüyüm biraz, bekliyorum.
Geliyorum, arkalarına basacağım.
Ali bana koşuyorlar.
Ben çıktım.
Sahilden arkalıyor bizi. Ali sol, soldan gelecek, en soldan.
Çıktım çıktım ben çıktım.
En soldan gelecek.
Ben çok kötüyüm durumum.
Az siktir be. Anla ki.
Alıyorum, alıyorum buradakini.
Tek kaldım abi. Kimse geriye dönerek oynamadı ki. Yani kimse geriye dönerek oynamıyor ya.
Okey, boru tarafına gelir misiniz?
Benim önümde iki var şu an.
üç, iki, beş falan vurduk galiba.
Tamam. Okey miyiz abi?
Bir de şurada ortada vardı. üç var.
Okey miyiz?
dört var burada.
At, at, at.
Ee,
Araba geliyor. İlk pushladığımız taraftan araba sesi var. Araba sesi var. İlk pushladığımız tarafta. Şehir tarafı.
Geldi, duvar, duvar.
Bu taraf, bu taraf.
Şehir tarafı. Şey şehir diyorum, şey tarafı.
Bakın çok kötüyüm. Bu tarafa dönmeniz lazım.
Tamam, hepimiz bu taraftayız, sıkıntı yok. Üstlerine gidelim, üstlerine. Arabaya biniyorlar galiba. Arabaya bindiler, arabaya bindiler, arabaya bindiler.
Koş. Çıkıyor biri.
Ağaç arkası gidiyorum.
Düştü.
Ağaç arkası, ağaç arkası.
Geliyorum ağaç arkasına.
Burada.
O da düştü.
O, o salak da düştü, düştü.
Tamam, Tamam.
Düştü düştü. Bu ikisini de alın.
Bekle.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Şu an aktif on seksendeyiz.
Hazırım.
Ali, Faysal kaçın kurtarın bence kendinizi.
Ali çık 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 çık. Arabaya arabaya arabaya.
Geliyor, geldi geldi geldi.
Neresi? Nereye binmişim?
Yanlış yere bindi ya. Yanlış koltuğa bindi.
Gidelim artık, destek ekip gelecek çünkü.
Telsiz, telsizleri falan da alın. Telsizleri falan da alın.
Ben tamam.
G P S'lerini atıyorum ben, yere siz de atın bu arada.
Yok, onunla uğraşmaya gerek yok şimdi.
Stack çalmasınlar diye.
Bu beyaz saçlıyı aldık mı?
Bırakın alsınlar abi adamlarını.
O
Bırakın alsınlar.
Hayır, bunu şey yaptın, üstünüze üstünü aradınız mı?
Biz buradayken şey
Evet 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 arandı.
Tamam.
E'yi alıyorum.
Tamam, E'yi al. Bir ateşten
Komşulum.
Ee, Teşko'ya baksana, telsizini almış olabilir.
Komşulum.
Tamam, gerek yok, bir telsiz vermeye gerek yok.
Kafanış parlıyor.
Haydi.
Kafanış parlıyor.
Ee, almadığımız, vurduğumuz da almadığımız var mı başka?
Siktir git lan. Keltoş.
Bir yelek diliyorum Tanrı'dan muhtaçlara.
Kurtaracağım seni buradan.
Ah, çalıyorum. Bir yelek diliyorum Tanrı'dan.
E, beni ama. Ah. Güldüm.
Ama nasıl güzel kafası, nasıl güzel.
Ateş alamadım.
Oh.